Öncelikle selam. Bugün sizlere bir Kütahya Dumlupınar Üniversitesi 3. sınıf bahar dönemi internet programlama dersi vize ödevimi tanıtmak için buradayım. E, İlk önce vize ödevimin konusundan bahsedeyim. Bir sosyal medya uygulaması geliştirdim ve bu uygulamanın konusu harita kullanarak insanları, yani en yakındaki insanlara ulaştırmak ve buradan da bir sosyal medya uygulaması çıkartmak. Daha uzatmadan hemen geçelim. Uygulamanın içinde tanıtırım biraz da. Şimdi isim olarak Ahmet yazalım. E-postaya da ahmet@hotmail.com yapalım. Şifre 123456 123456. Adres seçe tıklayalım. Ee, şu anda benim bulunduğum konuma zaten beni direkt atıyor. Ama varsayalım ki ben burada yani kullanmak istemiyorum bu uygulamayı. Mesela gidelim Bursa'daki bir alana tıklayalım. Mesela neresi olur? Şuraya tıklayalım mesela. Çırpan, İlkbahar Caddesi, Osman Gazi, Bursa, Türkiye. Adresimizi kayıt edelim. Bu arada bu adres özelliği de Google'ın sağladığı bir servis üzerinden geliyor. Yani benim özel ayarladığım bir şey değil. Sadece Google'ın özelliğini kullanıyorum. Kaydı tamamla dediğim zaman kayıt başarılı, giriş işlemi yapılıyor ve giriş işlemi yapıldı. Şimdi gördüğünüz üzere burada pek çok kullanıcı var zaten, harita üzerinde de gözükmekteler. Ee, İnegöl'de birisi var mesela. Yine Bursa şehir sınırları içerisinde bulunan insanlar şu an burada sıralandı. Bakalım profilime tıklayalım. Gördüğünüz üzere profilimiz de oluştu. Ee, sohbet alanımızda şu an kimse yok zaten, herhangi bir sohbet kanalı oluşturmadık. Biz de zaten burada işaretlemiştik kendimizi kayıt olurken. Profil fotoğrafımız da böyle. Şimdi mesela Semih Arslan'a bir mesaj yollayalım. Konuşma odası oluşturuldu, aktarılıyorsunuz. Şimdi her mesaj atmak istediğinizde aslında kişiye değil, bu database'de kayıtlı olan odaya mesaj atıyorsunuz. Yani birebir bir mesajlaşmadan ziyade odalar oluşturulup orada insanlar oluşturuyor. Mesela şu an bu odanın içerisinde, şu ID'li odanın içerisinde Semih Arslan ve biz bulunuyoruz. Yani Ahmet bulunuyor. Şimdi mesela gidelim bir de yeni özel pencerede Semih Arslan hesabıyla girelim mesela.
Ve anlık mesajlaşmayı test edelim orada. Şimdi gördüğünüz üzere Ahmet bize bir mesaj odası oluşturulduğu için şu anda Ahmet burada gözüküyor. Ahmet'e tıklayalım. Şimdi bunları yan yana alalım. Gördüğünüz üzere Ahmet Semih Arslan. Mesaj yolluyorum mesela. Ahmet hesabıyla şu an mesaj yolluyorum. Gördüğünüz üzere burada Ahmet tarafından Semih Arslan'a bir mesaj gönderildi ve Ahmet bunu anlık olarak gördü. Bunun da sebebi WebSocket kullanmamdan kaynaklı. Yani aslında WebSocket kullanmadan da bunu yapabiliriz ama backend'imize çok aşırı bir yük bindirmemiz gerekir. Buna da gerek yok. Socket kullanarak çift taraflı e, kanallar oluşturup buradan anlık olarak veri transferi yapabiliyoruz. E, ileride daha da geliştirilebilir bu uygulama. Daha harita üzerinden etkinlikler oluşturulup insanları bunun içine kayıt edebiliriz. Bir arama getirebiliriz. Yani uygulama daha finale kadar çok daha gelişebilme potansiyeline sahip. Ee, beni dinlediğiniz için